Şey yapalım. Şöyle yapalım. Ah. Şimdi. Doğru şeyler, silahlar. Ama heh, böyle. Evet, tamam. Şimdi çekelim.
Oldu mu?
Heh. Bakın. Bir daha bir şey yapalım. Şey var. Şimdi gel abi, gel. Gel sen böyle. Gel. Sen böyle yap. Sen de gel böyle yapalım. Ağzıma. Bakayım. Bakalım. Siz silahınız var mı Besa Bey?
Var.
Evet, tamam. Şey yapalım. Bir dakika. Heh. Bu. Tamam bu. Şimdi şöyle yapacağız bak. Şimdi eğildim ben yine, tamam. Ay Allah. Gel. Şimdi sen böyle yap. Sen de arkadan doğru. Besa Bey. Doğru arkadan. Bak. Tamam. Hazır mısınız? Tamam. Şimdi ben gidip alayım şunu. 5 saniye, 10 saniye. 5 saniyede vurur musun öyle? Olur. Vururlar 5 saniyede. Vurdum. Doğru, ha, doğru. Olmaz. Olmaz buna.
Seç birini gönder yoksa gerçekten sıkacağım kafana.
Evet, tamam. Şöyle yapalım bir. Bak şimdi bu bir sürü var ya. Birlikte seçelim. Olmadı birlikte seçelim. Gel, gel, gel. Gel bak sen de gel. Ha. Gel, gel, gel. Şimdi bak burada. Burada bir de bir şey istifade. Gülmüşüm bak bu değil mi? Burada gülmüşüm bak. Şimdi ne kadar yapılı, ne güzel çıkmışsınız böyle. Ne güzel çocuklar vallahi.
Seç birini gönder haydi.
Göndereyim.
Haydi kemik. Gel bir düşeş. Ha, posasını çıkarayım şu portakal suratları. Ha. <laughs> Ya düşeş. <laughs> Bak bunu aldım ben.
Düşeş lazım o da olmadı. Oynamayın. Oynamayın.
Oynamaymışsın yoksa ben seni oynatmayayım mı? <laughs> Bir mesaj geldi bana.
Mesaj, mesaj.
Mesaj. Bu fotoğraf ne?
He?
Bak bu Arif midir?
Aa, evet bu dizlerdeki Arif ama yanındakileri kim?
Tanımayın bunları. Bir mesaj daha.
Ha.
Bu çizgi çizgi bir şey geldi. Ben anlamadım bu. Ne oluyor bu?
He bakalım.
Sesli mesaj mı bu?
Sesli mesaj.
Ya, açtır, açtır bakalım, açtır, açtır sesi.
Sesli. Ha evet. Evet.
Dayo, Dayo, beni öldürecekler Dayo, kurtar beni.
Damadın elimde. Eğer 1,5 milyon euro vermezsen damadını öldüreceğiz.
Cemal duydun mu? 1,5 milyon euro de. Çok. Ya Süleyman Aka'nın damadını kaçırıp 1,5 milyon euro isteyen adamın aklına şaşarım ben.
Evet.
Ya ben geceleri para basayım. Ertan'ı ara. Dur dur, ben de şimdi şeyi Arif'e arayayım bakayım.
Arif.
Ne olur ne biti. Nerede Arif? Arif.
Şimdi dayım böyle yana döne şey yapaydır, böyle müşteri araydır konağa kesin. Çünkü şey yolladım bu. Tam hani bir tane var ya böyle. Onu yolladım kesin şimdi müşteri araydır her yerde. Hah dayım dayım. Aç hoparlörü hepimiz duyalım böyle.
Arif. Ne oluyor? Ne oluyor Arif anlat.
Dayım! Dayım! Dayım beni öldürecekler dayı. Parayı bulabildin mi?
Ne parası? 1,5 milyon euro dersin. Ben nereden bulacağım o parayı?
Ya parayı verirsin ya damadının cenazesini gömersin.
Bana bakın, gelirsem oraya kafanızı patlatırım. Bırakın Arif'i hemen. Hemen bırakın.
Dayı çok ciddiler bunlar. Çok ciddi adamlar. Çok kesin beni öldürecekler. Ama deyler ki yani eğer parayı bulamıyorsa şey de olur deyler mesela. Gayrimenkul de olur deyler yani. Mantıklı da insanlar aslında.
Ne mi? Gayrimenkul mu? Ya bunlar hırsız mı, haydut mu, yoksa emlakçı mı? Nereden çıktı gayrimenkul?
Konak dayı, ah neler biliyor bunlar. Her bir şeyimizi bilirler. Her bir şeyimizi konakımız olduğunu bilirler. Derler ki konağı verirseniz canını bağışlayacağız derler.
Konak yok, konak yok. Gitti konak, ben verdim konağa.
Yalan. Vallahi yalan. Öyle bakma, yalan söyle. Ben bizzat ben konakta yaşayayım. Yıllardır benim konak.
Bizde maytap yoktur. Son kez uyarayım. Tetiği çekeyim.
Çekeyler, dayo çektiler. Çektiler tetiği. 3 tane tetik var. Üçünde biri illaki denk gelir yani. Bugün gelmese yarın gelir. Lütfen bakın şu anda maytap oynamanın sırası değil dayo. Vallahi denk gelir. Kurşunlar sekey şu an. Aniden denk gelebilir yani.
Ya kim maytap geçer? Oradakiler bak bırakın vurmayın onu. İşte Arif indir kafanı. İndir kafanı. Kurşun gelmez sana değmezsin. Kurşun. Ey Arif. Arif orada mısın? Söylesene konuş.
Ne yaptın? Verdi mi? Konak verdi mi nedir ya? Kime? Kime vermiş? Kime? Duydum, kime vermiş?
Sen bizimle maytap mı oynayasın be?
Hayır, yok ben hiç öyle bir şey. Hayır, hayır ben hiç gerek yok gerçekten aramızda bir şeylere gerek mi var? <laughs> Bes abi ben şöyle yapalım. Gidem ben şimdi. Olmadı öyle yapalım. Ben gidem bu işin doğrusunu bir öğrenem. Hemen gelin ben. Tamam. Hemen gelin ben şimdi.
Dayom, ne isteyler? Ha? Kim kaçırmış eniştemi dayo? Ne derler, ne isteyler?
Dayo, ne isterseler verelim, kurtaralım Arif'i.
Ya bak dayo doğru söyle, doğru söyle. Peşin ne isteyler hemen verelim biz. Ne lazımsa verelim.
Vermem. Veremem.
Ne demek veremem dayo?
Konağı istiyorlar.
Dayo verelim, verelim. Hemen verelim gitsin bak kurtaralım biz eniştemi. Dayo tamam bak bu üçkağıtçıdır, sarkastiktir, çalçenedir, maksimlerine sahip çıkmaz, dolandırıcıdır. Ama sonuç olarak benim yegenlerimin babasıdır dayo. Ablamın da kocasıdır. Zaten onu şimdi var ya dökmüşlerdir, o perişan haldedir, mahvolmuştur o.
Bak daha fazla durursa ellerinde ölümden dönse bile hayrı kalmaz. Dayo o adamın işe yaramaz.
Daha iyi. Zaten işe yaramaydı.
Ama dayo şimdi yani sen de yapma bile.
Dayo yok.
Size söyleyeyim ben. Konağı kime verdim? Ben...
Eniştem geldi.
Dayo.
Arif, sen rehinde değil miydin?
Dayo.
Nasıl çıktın rehinden? Ne oldu? Nasıl geldin birden?
Turun sesi dayo. Sen kime verdin konak, kime verdin?
Sofya'ya verdim.
Ne?
Verdim.